Merhaba Cenk, iyi pazarlar.
İyi pazarlar Deniz.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Ee, Cenk, senin şu anki emlak piyasasıyla ilgili e, ne düşündüğünü merak ediyorum açıkçası. Yani e, şu dönemde sence ev almak için yine uygun bir dönem mi?
Valla Deniz, şöyle söyleyeyim, e, zor bir süreçten geçiyoruz. Ekonomik kriz var, işte enflasyon çok yüksek. E, Şu anda her sektörde olduğu gibi bizim de e, sektörümüz hafifledi. Ama mesleğimizin büyük bir avantajı var. Refah döneminde olduğu gibi kriz dönemlerinde de biz devredeyiz. Nasıl insanlar yükselirken e, mülk alırlar, e, değer kaybettiklerinde de e, daha küçülmeye gidip mülklerini satıp mülk alırlar. E, bu da bizim büyük bir avantajımızdır. Yeter ki e, bölgemizi iyi tayin edelim, e, mülkleri iyi bilelim, e, doğru fiyatlardan mülkleri e, müşterilerimizden alalım e, ve doğru piyasada doğru fiyatlardan satmış olalım. Mühim olan e, bence budur. O yüzden E, piyasa kötü demekten ziyade e, daha araştırmacı, e, daha çok radarları açıp daha çok portföy toplamalıyız diye düşünüyorum.
A- anlıyorum, evet. Peki şimdi alıcıların uzun bir süredir aslında fiyatların düşeceğiyle ilgili beklentileri vardı.
Evet.
Bir kısım hala bunu takip ediyor. Peki fiyatlar sence düştü mü, düşecek mi?
Ya biraz geriledi ama e, her üründe olduğu gibi bir baremi görmüşse o barem, baremin altına düşmeyecektir ürünler. Ben buna inanıyorum. E, mühim olan e, neye verdikleri değil, değerini de almış olmaları. Bugünkü konjonktür buysa bu değerden alınacak. Çünkü her şey artıyor. Ev fiyatları arttığı gibi de diğer e, tüm ürünler, tüm piyasadaki araç vesaire bunlar da artıyor.
Evet.
Dolayısıyla mühim olan çok fahiş değil ama değerinde ürünleri bulup arayıp bulabilmek ve e, mülk sahiplerini bunu ikna edebilmek. Bizim zaten işimiz, görevimiz, temel esasımız bu.
E, Yani aslında ben de aynı şeyi düşünüyorum. Hani bir şeyin fiyatının düşmesi için e, konut arzının fazlaş, fazlalaşmış olması gerekiyor. Ama hala görüyoruz ki yeterli stok yok, e, talep fazla. Dolayısıyla hani düşmesi için şu anda bir neden yok.
Yok.
Yani yeni yapılacak inşaatların maliyetleri bile e, oldukça yüksek.
Tabii canım. Tabii inşaat maliyetlerinin aynen öyle, aynen öyle. Şimdi şöyle, inşaat maliyetleri düşmeyeceği için dolayısıyla yeni yapılacak ürünlerin de fiyatları Düşmekten ziyade yukarı çıkacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ama e, bugünkü zamanda bugünkü fiyatlar bu. Yani bundan bir sene sonrasını e, düşünmek ve öngörmek e, biraz zorlaştı. Eskiden bu daha kolaydı. Kısa vade, orta vade ve uzun vade fiyat verebiliyorduk müşterilerimize.
Hı hı.
Ama bu enflasyonist bir sistemde bunu öngörmek e, çok zor. Ama şunu bilmeliler ki fiyatlar çok da öyle aman aman gerilere gelmeyecek.
Evet. Aslında e, benim de sevdiğim bir söz var. Bir gayrimenkul almak için e, en iyi zaman her zaman beş yıl öncesidir.
Aynen öyle.
Yani bugün alınmış alınmış. Gayrimenkul yine de ülkemizde güvenli bir liman.
Aynen öyle.
E, dolayısıyla topraktan kaybeden bugüne kadar kimse e, olmadı.
Tabii biz iki sene evvel e, öngördüklerimizi müşterilerimize aktardık hep. E, dedik ki anında alışveriş yapın, ürün alın. Çünkü bir sene sonra, iki sene sonra muhakkak artacak. Ve e, bu konuda bizi destekleyen ve bu konuyla ilgili e, bizle birlikte yürüyen müşterilerimiz şu anda çok kazançlı.
Çok kazançlı.
E, her zaman bir fırsattır. Her dönem fırsattır.
Hı hı.
Allah korusun dışında, savaş dışında bizim işlerimiz hiçbir zaman durmaz. Belki iki adım geri gideriz ama e, her zaman üç adım ilerimiz, önümüz açık olduğu için e, müşterilerimizi bunu sadece ikna etmek, bunu e, projekte etmek. En önemli esas bu.
Anlatabilmek e, önemli olan.
Tabii tabii. Tabii, tabii.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Düşüncelerini bizimle paylaştığın için.
Ben teşekkür ederim.
İyi çalışmalar, kolaylıklar.
Sen de sağ ol. Çok